Şimdi burada Sergen bir şey söyledi. Tabii şaka mı yaptı, gerçek mi yaptı bilmiyorum. 3-4 tane arkadaşına oy vermeyeceğini söyledi Hasan. Bunların içinde sen de varsın.
Bu saatten sonra Eren'i, Hasan'ı, Tahsin'i ölsem yazmıyorum. İsterse bana da kaybetmeme sebep olsunlar, yazmayacağım.
Sergen söylediğine ben saygı duyuyorum şimdi ama şunu demek istiyor ki bunu ben de yaparım. Bunu herkes yapıyor aslında, birçok kişi yapıyor. İşte örnek veriyorum, Batuhan'la Tahsin var ortada. İkisi de yemek kaybetmiş. Ben Batuhan'a atarım oyu. Sergen bunu kastediyorsa bu doğru bir taktik. Yani bunu yaparız zaten. Değişen bir şey olmaz bunda. Onun dışında burada...
Kazansa da kaybetse de diyor ama.
O Sergen'in düşüncesi. Öyle mi diyorsun?
Benim fikrim değişti, ben Tahsin'i de yazacağım. Sadece Hasan'la Eren'i yazmayacağım.
<laughs> Değişiyor. Benim demek istediğim şey şu. İki yemek aynı kişi aynı gün yemek kaybetmiş. Tahsin'i yazmam, Batuhan'ı yazarım. Örnek veriyorum yani isim olarak. Onun dışında yani bu bireysel artık bu saatten sonra bu yarışma bizim sezondan şimdi asıl mevzu tam dönüm noktası bu hafta başlıyor. Yani hakikaten şimdi...
Neden bu hafta başlıyor sana göre?
Şefim şimdi 3 haftadır örnek veriyorum. Ben eleme potasına giriyorum. Birinci çıkıyordum. Kafam rahattı. Ama şimdi şöyle oldu ki ben eleme potasına düştüm. İlk oyunda birinci çıkma ihtimalim zaten yok. İyi yemek yapma ihtimalim var.
En yüksek puan alma ihtimalim var.
Var şefim ama ikinci oyunda düşme ihtimalim de var bu sefer. Yani bir olasılık beni böyle bir şaşırtıyor. Yani korkutuyor açıkçası yani bu durum. O yüzden iki oyunda da dik durmak lazım. Güçlü kalmak lazım. Bu da MasterChef All Star'da zorlu yolculuğun başladığını gösteriyor benim için. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu yol çok keyifli, çok eğlenceli bir yol ama dikkatli olmak lazım.
Ama bu yolu son saniyesine kadar yaşayan arkadaşlarımızdan birinden gelmesi de diğer arkadaşlar için iyi bir tavsiye olur. Şöyle de bir şey var Hasan. Bu yolda size ilk 7'ye kalanları çok iyi bir hazırlık olacak.
Tabii.
Çünkü 7'ye kaldıktan sonra sürekli puan toplayarak yarışacağız.
Evet.
O yüzden bu formata geçmemiz iyi olacak. Yani dediğin çok doğru. Stratejik oynamak ve artık biraz da hep yemeği bitirmek, hep tamamlamak. Üstüne kondurabilirsen kondur ama mutlaka bitir. Majör hata yapmamak. Bunun üzerine oynamanız gerekecek biraz da.
MasterChef'teki son dörtler şunu biliyor ki puanlamanın belki bazen hata yaptık puan alırken ama artık şunu biliyoruz. Yani oturup düzgünce hesabımızı kitabımızı yaparsak son dörtler şunu iyi biliyor. Sizden nasıl puan alınacağını az buçuk tahmin edebiliyoruz yani. O yüzden menüleri o son 5'ten sonraki menüleri doğru düzgün yapılırsa burada noktalar çok farklı oluşur benim düşüncem. Çünkü biz geçen sene yani bizim sezonda ya bir yanlış yapıyorduk ya diyordunuz ki Hasan şunu da yapsan işte ya 2 puan daha verecektik.
Bu yarışmanın %50'si zaten şefleri tanımak bana göre.
Örnek veriyorum. Doğru.
%50'si sizin damak zevkinizi bile tanımamız.
Doğru yani ama puanlama sistemindeki mevzu çok farklı.
Şöyle farklı şefim.
Yok yok, senin dediğin doğru.
Şimdi 45 dakika bir süre var. Yine burada puan veriyorsunuz ya siz. Bu 45 dakikalık sürede hakikaten böyle bir saatlik yemek yapmak lazım.
%100.
Yani burada sizden yüksek puan ve kaliteli yemek yapmak lazım.
%100.
O yüzden ben ona göre menülerimi hazırlıyorum. Büyük ihtimalle son finalistler, şampiyonlar ve son 4 de bunu bu şekilde planlıyordur. Benim yolculuğum bu şekilde. Buradan sonrası için böyle devam edecek.
Ve güzel bir konuya daha değindin Hasan. Artık yavaş yavaş olay bizden çıkıyor, size geçiyor.
Evet.
Yani biz size sadece ürün vereceğiz. Bazen ürün bile vermeyeceğiz.
Konsept.
Konsept vereceğiz. Diyeceğiz ki alın ne istiyorsanız yapın.
Ya biz ceketi verdim. Biz de bizim işimiz biter.
Tabii tabii biz yani sizin için zor bir hafta da bizim için gerçekten en kolay haftalar oluyor.
En sevdiğimiz, en sevdiğimiz.
Çünkü <laughs> Hasan ne yapmış diye bakıyoruz, Tahsin ne yapmış diye bakıyoruz, Batuhan ne yapmış diye bakıyoruz.
Evet.
Yani tam anlamıyla jürilik yapıyoruz. Öğretmenlik yapmamıza gerek yok, yemeği seçmemize gerek yok. Yani food team'inde bizim de hevesle beklediğimiz günler.
Rahat oldu bir hafta.
<laughs> Tek yapmamız gereken bol malzemeyle, güzel malzemeyle, kaliteli malzemeyle marketimizi donatmak.
Batuhan, artık gördüğün gibi o kime oy verdin de sen buraya düştün.
Evet şef.
Eleme potasına gidersen kime kızarsın? Sohbetlerini yapmıyoruz artık. Şu anda yaptığımız sohbet. Artık buralardan kendinizi kurtarın. Artık son dörtte kimin ne olacağı belli değil. Oylama sistemi de geldi. Sen neler söyleyeceksin?
Şef, yeni sistem bence hem çok keyifli hem de çok mantıklı. Ben zaten geldiğimden beri son iki yemeğe oynuyordum zaten. Son iki yemeği yaptığım sürece burada kalacağım için onlara daha çok önem veriyordum. Hatta bir zaman sonra tamamen son yemeğe bırakıyordum. Şef tabağını yapayım devam edeyim diyordum. Şimdi bir önceki turda puan toplayacağımız için ona da artık çalışmam ve bir arge yapmam gerekecek. Bu da beni motive ediyor. İki yemekten de güzel puanlar topladığım sürece burada kalmaya devam edeceğim. Adım adım yukarı doğru gidiyoruz. Bireysele döndüğünde farklı bir strateji izleyip daha çok çalışıp kendimi o son 4'te son 5'te bulmak istiyorum.
Sen bu sistemle hiç oynamadın Batuhan.
Yok.
Puanlama sistemini daha hiç görmedin.
Yok, oynamadım.
Seyrettin mi daha önceki finalleri?
Ya puanlama sistemini biliyorum. İki oyunda da yemeklerden işte kıtırından, evet, toplam puan.
Toplam puanınla kalıyorsun veya gidiyorsun.
Bence şef çok keyifli. Zaten şef tabağında ben kendime güveniyorum. Oradan yüksek bir puan alacağımı biliyorum ve hissediyorum. Önemli olan ilk oyunda biraz daha önem verip oyuna yaratıcı bir şeyler çıkartıp orada da biraz puan toplayabilmem. Bariz bir hata yapmazsam, iki yemekten de ortalama bir şey alsam bir süre daha bence orada rahat giderim diye düşünüyorum.
Şef tabaklarında iyi olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Bozayım mı moralini?
Bozun şef.
Ben bozmuyorum, istatistikler bozacak. Bu gecenin misafir şef etabının sonuçlarını getirdi. Bu etapta 9 kere oynamış. 9 kereden sadece Bir kere ilk turda çıkmış.
Potaya bakalım şef.
Bu ilk etapta yapmakta zorlanıyorsun. Bu veri bunu söylüyor.
Ya şef, evet. Ya dediğim gibi o bence tamamen benim stresimle alakalı. Ben şu anda çok rahatım. Yemek yaparken acayip rahatım yani. Ama potada başka bir şey oluyor yani. Çok stresli ve yemeği yapmak zorunda olduğumu hissediyorum ve yapıyorum.
Sergen, Tahsin'i niye çıkardın? Oy kullanmayacakların arasından.
Şem, dün beni yazabilirsin dedi, ben de yazacağım artık. Şem, beklediğimiz yere geldik. Ben zevk alıyorum bu bölümlerden. Yani puanlama da güzel oluyor. İki oyunu birden oynamak da güzel bence. Hadi birini yapamazsan birini yapıyorsun. Yani belki her türlü şey yapma şansın var. Mutluyum. Hasan'a çok katılıyorum dediğine. Bence müşteriyi tanımak lazım. Yani sizin... Ne oldu? Öyle. Şimdi sizin istediğiniz, sevdiğiniz şeyleri de yapmamız lazım burada ki. Müşteriyi iyi tanımak lazım.
Ama Sergen, yani biz genelde belli standartlar doğrultusunda değerlendiriyoruz. Öyle çok benim damak tadım, onun damak tadı, şunun damak tadı değil. Standartlarımız aslında çok belli. Lezzetli olacak, ürün öne çıkacak, birbiriyle kontrastlı olacak. Afaki bir örnek vereceğim. Hiçbir zaman mesela bir yemek bu çok acı diye Danilo Şef sevmiyor diye onu kabul etmemezlik Danilo dahil kimse vermedi. Sadece dedik ki ya bu yemeğin bu kadar acı olması diğer lezzetleri söndürüyor mu?
Tabii.
Cevap evetse o zaman az puan alır. Ama atıyorum acı olması gereken bir Asya yemeği yapıyorsan acıdır. Biz az yeriz. Danilo da cezasını <laughs> çeker acı yer.
Ya öyle ya, ama öyle yemiyorum.
Ama hiçbir zaman onu yaparken bu benim, ya bizim kendi aramızda bilin diye söylüyorum. Benim damak zevkime uymadığı çok kullanılan bir laf değil bizim aramızda.
Yok şefim, ben demek istediğim hani...
Şey dediğiniz için söylüyorum yani şeflerin damak zevkine ne iyi bilmek lazım diyorsunuz ya. Standarda göre veriyoruz yani o kararları.
Yok şefim, benim demek istediğim hani bir ürün yapıyoruz mesela, ağır bir ürün, asit istiyorsun. Şimdi ben bunu gördüğüm zaman diyorum ki Somer şef, Mehmet şef bunun yanına asit ister.
Bu genel çünkü, bu genel şey çünkü.
Hayır ya şefim, size göre de var. Şimdi mesela Mehmet şef ayrı düşünüyor. Sizin de yani fikir ayrılıklarınız olabiliyor.
Doğru, çok doğru.
Ama teknikleri görmek istiyorsunuz ya şefim bazı tabaklarda yani ürüne göre.
Şimdi bir ıslak, böyle çok ıslak bir ürün var mesela. Islak değil yani sıvı bilmem ne. Çıtır istiyorsunuz buna mesela. Bunu yapmak lazım.
Sosunuzla pürenizi aynı renk yapıyorsunuz. O sosla pürenin üzerine döküyorsunuz.
Aynen. Aynı renkleri kullanmamak.
Yani şimdi bu benim standardım veya ben böyle seviyorum veya Danilo öyle seviyor değil ki. Olmaz bu yani.
Bence şey Sergen demek istiyor yani bize neyle daha fazla dikkat ediyoruz biliyorlar.
Ama o tabii.
Bence bundan bahsediyor.
6 ay oldu. Belki 60 kere dediniz ki siz burada millete ufak tabak kullanmayın kardeşim. Kullanma yani. Kullanmasın kimse. Mesela ben şey de yapsam alayım en büyük tabak <laughs> gidin ben. Yani adam istemiyor ufak tabak. Çok güzel ürün yapmışsın diyor.
Hayır, ufak tabak, ufak tabak istemiyor da doğru değil. Ufak tabakta büyük yemek istemiyoruz.
Aynen, aynen.
Ufak tabakta büyük yemek. Yoksa ufak tabakta minimalist çalışırsın.
Şimdi dinlemek lazım. Müşteri dediğim siz hani müşteri gibisiniz. Tanımak lazım yani.
Aynen öyle.